Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nesil. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte üç dakika dışarı çıkacağız. Arkadaşlar dışarı çıkmadan önce sizlere bir cümlem var. O cümleyi siz, yani ben şimdi bir cümle söyleyeceğim ve o cümlenin yazılışını, Türkçe yazılışını siz oraya yorumlara yazacaksınız arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacaksınız. O cümlenin yazılışını yazacaksınız. Altına da ne istediğinizi söyleyeceksiniz. Yani doğru yapan, doğru yazan yazan arkadaşımızı ben istediği videoyu çek çekeceğim. Evet arkadaşlar, öyle dediğim gibi üstte şey yazıyorsunuz, o cümleyi yazıyorsunuz, alta da ne istediğinizi yazıyorsunuz. O cümle arkadaşlar, Çekoslovak yalılaştırmadıklarımızdan mıymışsınız? Şimdi arkadaşlar dışarı gidelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nesil. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şimdi parka doğru ilerleyeceğim. Arkadaşlar e, biliyorsunuz benim de evde kalmam gerekiyor ama işte hava alamıyorum, hep evdeyim. O yüzden bir dışarı çıkalım dedik. Ama siz lütfen evde kalın. Şimdi gidiyoruz parka doğru. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi parka geldik. Parkı şöyle bir gezelim ilk önce. Arkadaşlar <laughs> burada gördüğünüz gibi mavi e, mavi bir salıncak görüyorsunuz arkadaşlar. Çocukların vazgeçilmez e, oyuncağı arkadaşlar salıncak. Bir tane lacivert, bir tane de şey e, nasıl desem böyle açık mavi arkadaşlar. Böyle e, bunlar gayet açık mavi. Yani böyle böyle salıncaklarımız var. E, sonra tırma burada arkadaşlar tırmanıyoruz. Böyle e, ben dokunamam, şu an dokunamıyorum. E, böyle işte ayağını koyuyorsun, şöyle şöyle çıkıyorsun. Ben şu an yapamayacağım. Çünkü niye yapamayacağım? Dokunamıyorum. Ellerimde eldiven de yok, maske de yok, hiçbir şey yok ellerimde. E, sonra eğer güçlüyseniz böyle şuraya çıkar, şöyle çok güçlüyseniz işte şuralarda tık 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 böyle böyle yaparsınız. Burada da kaydırağımız var. Şöyle çıkayım. Hiçbir yere dokunamıyorum. Kimse yok.
Evet arkadaşlar, böyle çıktım şu an. İkinci katta var ama oraya çıkamayacağım çünkü çok korkuyorum. Yükseklik korkum da yok ama her neyse. Ay. Ee, arkadaşlar ta, ta, tatraval, tatravalli diyemedim mi? Şöyle gösterelim. Evet, her yer şu an her yer çok şey görünüyor. Her yer böyle çöpler falan var. Ben de geziyorum burada. Evet arkadaşlar, burada böyle tatravalli var. Yani yaz olsa zaten yaz gelecek de şu korona denilen pis virüs olmasa yani ben burada şu an istediğim kadar şunun üzerine çıkıp oynarım, zıplarım falan filan diyeceğim de yapamıyorum ki. Şu korona yüzünden hiçbir şey yapamıyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi şöyle diyelim. Tat, tatravalliyi tanıttık. Kaydırağı tanıttık. Bir de salıncağı, salıncağı tanıttık. Arkadaşlar şimdi de güzel çevremizi bir gösterelim. Şöyle e, güzel çimler var. Ağaçlar var. Böyle e, çimlerimiz var tekrardan. Buradaki benim şu an üstüne bastığım çimlerde e, yapraklar, e, sigara atıkları, taşlar, dallar, e, işte böyle demir gibi şeyler var arkadaşlar. Banklar var. E, sonra böyle boya, yani boyamışlar oraları. Böyle bir fidanımız var galiba şurada. Bu bu da böyle işte şöyle bir, bir şey dikmişler buna. Şöyle gösterelim. Bir şey dikmişler. Sonra e, şurada şunların ne olduğunu bilmiyorum. Ama böyle bir şeyler var. Tabii evlerin arka bahçeleri de var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne çektik? Parkı tanıyalımı çektik. Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.